Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte yeniden Roblox'tayız. Roblox'ta bugün BloxTube oynayacağız. Hemen yeni oyun diyelim, başlayalım. Kanal adı bu ne? BloxTube arkadaşlar, yeni erişimde olan bir şey oyundu. Kanalın adı tabii ki de bu acı. Oyunun sesi kapalı, müzik vardı, telif olabilir. Bundan dolayı kapalı. Eğer müzikleri kapalı varsa ama oyunda sesi açarım. Hemen bakalım var mı? Yok, az bir dakika arkadaşlar. Bakalım. Hı. Ses kapalı, yani telif yersem yerim. Yapacak bir şey yok. Tamam. Ses açık deme oyunu, evet. Ne yapıyoruz? Hı, tamam. Hı. Hı, sonra. Hı. Ha, mobilya. Tabii ki de acı. Benim direkt önümüze koy ya da şu kenara koy. Tamam. Yapalım acı. Yaptık. Teknoloji. Bölgeyi yerleştir. Bunu koy şuraya. Burada ne var? Ha, daha yeni geldi. Ben de ne oluyordu? Bunu koyduk buraya. Sonra çıkış dedik. Yine video mu çekeceğiz? Açtım. Tamam, buraya geç. Bilgisayarı kullan. Ona buradan ne yok? Tamam, bu kuracak galiba. Roblox. Benim videolarım var burada. Burada video yap. Video adı. Oyunu seçelim. Galaxy Invaders. Dünyayı yok ettik. Gözükmüyor. Açık açık olsun. Yok ha, tamam.
O ne ne? Bu ne? Mutluyorum. Ha lan bu oyun çok lan. Doğru kızıyorum. Buna benzer bir şey oyun vardı. Roblox'ta değil. Hop. Hop. Bakalım ne olacak. 110 dolarımız varmış şu an. Lan oğlum video hadi yüklensene. Bu neymiş? Ha. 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 Ne diyorum ben bilmiyorum bu arada. Bu video çok uzun sürmez. Öyle kısa çekerim. Severseniz de neden kısa çekerim? Editlemeyi üşeniyorum uzun çekersem. Severseniz ikinci bölümünü editleyip çekerim. Şu an 10 dakika falan sürecek yani. Bugün iki video gelecek. %90 o ne? Oy. Benim videom bu kadar izlenmiyor. Süper popüler video oy şansımı. 797 ve 0.77 dolar kazandım. O güzel oyun bu arada. Bir sürü şey var da şu an eğlenceli değil. Sadece video çekiyorum çünkü. Hemen hatta bu videoyu çok kısa da yapabilirim ya. Oğlum 7 katrilyon izlenen video var. Bir de 5 trilyon beğenilen. Like, like. Üstü 100. Oy maşallah. Oğlum iki tane katrilyon var. İki tane trilyon. Ondan sonra bir milyar. Sonra milyon. Oğlum yani bunlar işsiz gibi oynamış galiba şu. İlk 4. 6 ilk 6 değil. 7 8 yok 10. Ha ilk 10. Onu bekle bir dakika. Onu falan satın alabiliyoruz mu? Oh maşallah 2000 bir şey. Mikrofonumuz var mı bizim? Yok, o zaman hemen satın alalım. Envanterimde mi şu an? Yok değil. Ve temel pişirme istasyonu. Ha, vlog mu çekeceğiz, bu ne? He, yemek videoları da çekebiliyoruz.
Bir de yatak var. Yatak dışarıda mı yatsam acaba? Nereye yerleştirdim bilmiyorum valla. Ne güzel yerleştirmişim. Uyuyalım hacı sabah sabah. Bu halimize bakalım. Açlıktan gidiyoruz yavaş yavaş. Tamam, yemek pişirelim o zaman. Kalk. Kalk hadi yemek pişir. Etkileşim. Oo, güzel yapmışlar lan. Dilimlenmiş karpuz. Yeni yetenek bu ne? Yemek pişirmeye başla. Oğlum bu ne lan? Lan ne oldu karaktere? Video adı karpuz kestik. O karpuzum var. Gel. Tamam şimdi gidelim. Onasına orada lan lan. Lan biri var. Gel beraber video çekelim. Açmıyorum ben. Evet. Gel kanka video çekelim. Bak karpuzu getirdim sana. Evini açar mısın? Evinde ne var? Evinde hiçbir şey yok ya da ben göremiyorum. Kapı kapalı diye. O Twitter var lan. Evet tamam. Kes var. Sonra araba var. Taksim ne işe yarıyor ki? Bir yere gidince ne kazanıyorsun? Oha, $1 kazandım lan. Çok az izlendi ama $1 kazandım. O, ben de bakıyorum öyle no, niye bu kadar az izlendi diyor ama çok iyi para kazandım. Demek ki oyun videolarından para kazanılmıyor. Hadi açıl ya, bilgisayarım da ne kadar eski, eksi. O param azalmış. Bu ne ki games. Hey, buradan mı oyun alıyoruz da tıklanmıyor. Tıklandı oğlum, yarım saat sonra tıklandı. Bir saat bekleyeceğiz. Bilgisayarımız çok iyi bu arada oyundaki. Robber and Cops, Clothing Tycoon falan da filan da. Şunu purşa işleyelim hacı.
Noob'lara ölüm. Kayıt. Ana menü. Bir noob'u bir deliğe düşmesi için kandırıyorsun. Bir avuç altın buldum. Altınla noob'un ne alakası var? Hemen bakalım bu video ne kadar şey olacak. O video şey alırken biz de şöyle bir şey yapalım. Oğlum hala. Ha buradaymış lan, ben de niye buralarda yok diyor. Hoppa, mikrofonumuz var artık. Videoları mikrofonla yapacağız. Da oyunun hiç sesi yok. Sessiz bir oyun. Akşam yeni bir video gelecek. Bu zaten saat 5-6 civarında gelir akşamda. Saat 10'da falan gelir video. Hemen ruh halimize bakalım. Enerji, açlık falan ideal. Oyun videosu çektim, bu da az izlendi. Yine $1 falan kazandıracak mı? O niye oğlum, az önce 800 izlendi benim videom. Daha az kazandırdı. Beğeniler sıfır ama bir sürü iyi yorum var. O nasıl oluyor? Tamam o zaman arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun bu oyundan. Sevilirse yeni bölümü gelir. Hadi görüşürüz. Takip edin, hoşçakalın.